Herkese merhaba sevgili izleyiciler, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sen Zombi Catchers'a devam ediyoruz. Evet, hemen çıksın zombimiz. Çukkalama mukkalama. Lan! Gel lan buraya. Heh. Yakaladım. Şunu koyalım.
yirmi bir saat saat önce Minecraft videosu mu attın sen?
Hop! Uuu, tenekeliği yakaladım. Lan son bir. Bir sıfır. Heh. Yakaladım. Şu yarasayı vurdursam. Neyse ya. Evet. Kayıt dışı yok. Kayıt dışı oynuyordum. Bir anda video çekisim geldi. Evet. Neden durdurdum derseniz reklam çıktı. O yüzden durdurdum. Bakın. Bu tuşun nasıl geldiğini de öğreteceğim size. Merak etmeyin. İnşallah altında yakalarım ya. Teneke çıkma. Uy. Eski zombiye ihtiyaç yok. Onu da yakalayalım. Nereye lan? Vurdum. İşte bu. Al bakayım onu da. İşte bu. Çaylak yakalayıcıyı yükseltiyorum. yedi, sekiz, dokuz, on. üç tane oyunda da daha fazla yakalayabiliyormuşum. Şu ikinci şeyi almam çok iyi oldu ya. İstediğim zaman şey yapabiliyorum. Tokur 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 zombi topluyor. Mehmet kısar mısın? Benim videolarımı da izle orada. Oyun hakkında bilgiler de veriyor. Uy. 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 Selamünaleyküm. Şöyle basalım. Bir arkadaşım olsun bana. Gel. Güzel bir zombi kaldı. İnşallah o demir değildir ya. Selamünaleyküm. Hoppa. Güzel. İki tane daha lazım.
İnşallah iki tane daha olur. Bam bam. Yok. Hadi arabaya servise gidelim. Evet, keselim buraları, reklam çıkacak. Evet, izledim geldim. Yok, çevirmeyeceğim. Ekipman mı satın alayım? Neden ya? Sakinleştirici mi? Nasıl bir şey ki bu? on seviye. Aha. Yeni zombi geldi. İki tane. İlk kez lollipop yapıyorum lan bu oyunda. Hı.
Gerçekten lollipop mu yapıyor?
Evet, şu an lollipop yapıyorum.
Neyden?
Arkadaşlar bu zombileri ezdik dört. Oğlum yüzlük yüzlük neredeyse kuyruğuna geldik. Şaka yaptım lan, daha çok var. üç. Oha.
Gerçekten lollipop mu yapıyorsun?
Yakala üç çarp. Lollipop yapıyorum aynen.
Neyden?
Şu, şu zombiyle ilk sarı zombi. Tüh be. Şöyle bırakalım.
İkisini de koymam mı lazım?
Selamünaleyküm. Evet, ikisinden de koymam lazım. Güzel.
Kaç tane?
Hepsi ikisinden de ikişer tane.
Yani dört.
Evet, şundan iki tane. Güzel.
Göstersene.
Gösteremem. kırk dakikaya hazırlanıyor. <laughs> Geçelim.
Video zaten on dakika.
Yani. Bir dahaki bölüme sıkılmış olur onlar. Kapat şurayı ya.
Şu an sıkılıyor mu?
Evet, şu an sıkılıyor. Nasıl sıkarak meyve suyu yapabilirsin ki?
Lollipop demek istedim.
Evet. Çok saçma.
Oyun hakikaten çok saçma.
Arkadaşlar size gizli bir bilgi vereyim mi? Vereyim mi?
Ver.
Neden video on dakika yaptım sonra? on dakika yapınca YouTube para veriyor. Çaktırmayın. Anlarsınız. Şuradan verelim. Aha. Seni seçtim Pikachu. Hoppa. Şöyle şöyle şöyle.
Zombileri canlı mı yakalıyorsun? Bunlar şu an canlı mı?
Evet. Giderken de canlı. Lan. Hı.
Canlı mı?
Evet. <laughs> Bak canlı, gözleri açık. Bir dakika, şu yarasayı vuracağım. Aha vurdum. Alayım buradan on altını mı? Oh mis. İnşallah altın seviye yapar.
Altı tane.
Oha. İki tane yılan ne arıyor lan burada? Geber. Whee!
Seni seçtim Pikachu.
Ya ha! Evet, hepsini yakaladım. Video sekiz dakika olmuş. iki dakikamız kaldı arkadaşlar.
İki dakika sonra bitireceğiz.
Evet. İnşallah yetiştirebilirim ya videoyu.
Neyi?
Daha bunun editlemesi var. Siz ne bekliyorsunuz? Editlemesi var bunun.
Bilgisayarda değilsin.
E tablet tabletten de editleniyor. Hayırdır? Böyle yarım saat uğraşıyorsun. Sıkacakları geliştirsek mi ya?
Abi lollipop şeyini göstersene. Sıkacakını.
Burada değil. Burada. Bak. Neredeyse bizim bir ders ya. Bir dakikamız kaldı. Sonra bir seviye daha atlayalım ve gidelim. Bitirelim artık.
Abi iğneyle silah deneriz değil mi? Evet, bu video. Kesiyor mu şu an?
Evet, bu video bu kadardı. Kendinize çok çok iyi bakın. Hoşça kalın.
Hoşça kalın.